Göze bir yabancı cisim kaçtığını düşünüyorsak önce normal temiz bir suyla bolca yıkamak lazım. Yıkamak vücudumuzda her yerde olduğu gibi gözümüzde de en iyi temizleme ürünüdür. Göz kapaklarının arası açılarak temiz bir suyun, içme suyunun tercihen tabii ki, kapakların arasına dökülerek temizlenmesi fazla ovuşturulmadan ilk yapılacak iştir. Aynı şekilde akü suyu gibi, deterjan gibi şeylerin göze kaçması durumunda da, ki biz bunlara ev kazaları ve iş kazaları diyoruz, mutlaka önce bol suyla yıkanmalı ve göz kapatılarak dinlendirilmelidir. Eğer batma iki saat içinde geçmiyor ve artıyorsa mutlaka uzman bir göz hekiminin muayenesine gidilmeli ve kapakların arasına bakılarak bir şekilde oradaki yabancı cisim görülüp çıkartılmalıdır.